Evet arkadaşlar, herkese merhaba. İkinci video ile beraberiz. Bu videoda peglerin pivotlarını nasıl düzenliyoruz, kompozitleri neye göre kullanıyoruz onlara bakacağız. Öncelikle bu pivot noktalarında bir peglerin belirlememiz gerekiyor. Çünkü rotate yaptığımızda animasyon halinde objenin nereden döneceğini belli etmemiz gerekiyor. Bunları bu şekilde kullanabiliriz. Dairelerin ortasına gelmesine dikkat ediyoruz pivot noktalarının. Ve sonrasında da ince bir ayrıntı detaylara bakarak bunların tam ortalarına geldiğinden emin oluyoruz. Bunu yapmamızın sebebi objenin hangi tarafa, hangi açıyla döneceğini kestirebilmemiz. Sonrasında benim burada zaten hazırladığım, genelde kullandığım notlar var. O notları buraya kopyalıyorum ve çok kullanacağımız bir AutoPatch Cutter not sistemini şöyle sizin de yapmanızı tavsiye ediyorum. Bu her zaman işinize yarayacak. Normal AutoPatch yaptığımızda bazı zamanlarda bu AutoPatch cutter'la kesilmediği için iç içe geçebiliyor veya color'ın önüne gelebiliyor line art. Ama bu sistemle bu derinlik etkisindeki hataları tamamen çözmüş oluyoruz aslında. Büyük hayat kurtaracaktır. O yüzden bunu kullanmanızı tavsiye ederim. Bu da geniş bir şey olduğu için, birkaç layer'dan oluştuğu için yer kaplıyor. Bu yüzden de bunu gruba alarak tek bir grup halinde saklayabilirsiniz ya da bu şekilde kullanabilirsiniz. Node view'de çok yer kaplamamasını istiyorsanız. Şu an zaten bizim yapmaya çalıştığımız şey kompozitlerle bir grup oluşturmak ve neyin nerede olduğunu daha net görebilmemizi sağlamak. Aslında peg de şu an peglerin de hiyerarşik sistemini yapıyorum ve hangi objenin hangi objeye bağlı hareket edeceğini burada aslında kuruyorum. Zaten genelde rigging de bu demek.
Bir kemik döşüyoruz ama bu kemiklerin nereye, hangi kemiğin hangi kemiğe bağlı olduğunu, işte lan gövdeyi oynattığımda kafam beraber gelecek yoksa bacaklar beraber gelecek kısımlarındaki soruları burada cevaplıyoruz. Ve tabii biraz da eğlenceli hale getirmek için bu şekilde boardlarımız var. Boardları da mümkün olduğunca kullanmaya çalışıyorum. Size de tavsiye ederim. Kullanıyorsanız da ki ne kadar keyifli olduğunu biliyorsunuzdur. Bunlar hep gruplamayı sağlıyor. Hem hangi objenin node view'de nerede olduğunu daha rahat bulmamızı sağlıyor. Eğer bir node bulmak istiyorsak alttaki search kısmından da yazıp aslında şuradaki siyah butondan da istediğimiz layer'ın ismini yazıp rahatlıkla da bulabiliriz. Burada hiyerarşi yaptıktan sonra büyük bir karmaşık bir rig ortaya çıkıyor. Ama bu rig gözünüzü korkutmasın. Her layer'ın, her peg'in bir hizmet ettiği bir şey var burada, amaç var. O yüzden zaten fazla artacak layer'ları veya peg'leri silerek daha da sadeleştirebilirsiniz. Ama şu an gereksiz hiçbir drawing ve peg'in olmamasına dikkat ediyorum. Bunları kendi belirli kompozitlerine bağlıyorum. Güzel bir şekilde düzenledim. Gerekirse yeni bir peg oluşturup gerekli pegleri ona bağlayabiliyorum. Mesela 100 peg'i yokmuş. Hemen bir 100 peg oluşturuyorum Ctrl P ile ve 100'e bağlı olmasını istediğim objeleri ona bağlıyorum. Node sistemi şu an temiz görünüyor. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. İzlediğiniz için teşekkürler.